Hatta şöyle yapalım. Bak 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 dur. Dur bir dakika.
Bak şeyi falan kapat. Chat'i falan.
Aa,
Gözükmesin chat falan.
kapattım şu an. Çitte kapattım. Tamam. Aa, tertemiz bak. Şöyle bırakalım.
Tıp tıp.
<laughs>
Daha gelelim. Tıp tıp. Tıp tıp.
Hazır mısınız? Başlıyoruz hocam. Kaçıncı slota koyayım? Pate.
2.
Tamam.
Anon Max'i de kapattın mı?
Max açık.
Oradan ayıkırlar tipinden.
Hocam Max kalsın ya. Çünkü orada pate var.
Ayıkacaklar.
Artık ayıkırlarsa da bakarız.
Niye kapattın lan?
<laughs> Bakayım patenin engellemesi lazım onu.
Ay.
O yüzden kapatmadım ama.
Da deneyelim bakalım.
Şuradan çıkarsa vuracağım bir tane böyle kafasına.
Basıyorum.
<laughs> Çık lan çık.
Tıt tıt tıt.
Git buradan.
İner aşağı.
Hadi bakalım.
Oo, trine konulmuyor.
Başla.
Yok. Logosu trine olmuyor. Basıyorum. Bastım. Aa,
Tınk.
bakayım Max gözüküyor mu yayında? Ona bakacağım.
Ben ona bakmadım.
X çıkmadı. Ha çıktı şu an ama suratı gözükmüyor.
Hayır. Güzel.
Tamam güzel gözükmüyor.
Güzel. Ona göre bir ayar çekerim.
Ne oldu?
Sonuca bakalım. Tıt tıt. 6'ya düşmüş be.
Hayda.
Aga be.
Hocam.
1-0.
Hocam 6'ya düşmüş. Onun şu an yanına yazalım direkt şuraya.
Oyuncularımız zayıflar. Elleri belinde geçme diyorlar.
Yazdım yazdım ben yazdım.
Heh, aynen süper. Tırırırır. İB'ye basacağız.
Neyse Allah'tan kaybolmadı ya. 7'ye tekrar basarım.
Kalis. Kaçıncı slota koyayım? Logosu.
Bu su 3'e koy.
9 tane var.
Tamam bu su 3'e koy.
Busu 3'e. Tamam.
Aynen.
Logos.
Yok o 4'e koy.
<laughs>
4'e koydum.
Aynen.
Hocam hop. Hop.
Hadi. Hadi.
Ayda bu da düştü.
Yapma gözünü seveyim ya.
Vallahi o da düştü. Mitril'e geldik.
İB'de mi düştü?
Bunu da ben belirliyorum.
6'ya düştü.
Böyle olmadı ya. <laughs>
<laughs> Neyse Allah'tan yanmıyor itemlar, evet.
<laughs> En azından yakmıyoruz. Bak bu sefer yakmıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer evet.
Düşme oranı düşme bak birisi dedi ki düşme oranı hani azdı diye. Düşme oranı az değil. Tamamen yanma ihtimali de var. O çok çok az.
Evet.
Yani düşme seviye düşme oranı şöyle. Eğer eşya normalde yanacaksa yanmıyor, yok olmuyor. Seviyesi düşüyor. Bunun oranı yüksek.
Evet yani normalde yanacak olan eşya koruyor.
Bu düşük değil.
Basıyorum. Mitril de geliyor. Hop.
Bak şimdi bu geçer.
Oo geliyor hadi geliyor.
7'de kaldı bu. 7'de kaldı hocam.
7'de mi kaldı?
Evet 7 7. Sıkıntı yok.
Düşmedi mi? İyi bari, tamam.
Yok.
50'ye geçiyoruz. 50'lik. Pate'nin sevdiği.
Neyse bir tane.
<laughs> Hemen bir slot söyle Pate.
50'lik mi?
Evet.
50'likse 5 diyorum ben.
Hocam hemen 5'e koyalım.
Tersi upgrade.
Bastım. Allah geçti mi? Geçmedi mi? Geçti mi? Geçmedi mi? Hocam 6'ya düştü be. Vay arkadaş.
6'ya mı düştü?
Acaba hiç geçebilecek miyiz ya?
Evet. Göğüste geldik. Kalis.
Abi 8'lerde 9'a çıkacağız bak.
Söyle.
Mithril Polgon.
Galiba orada yapıştıracağız.
Bu 8 Logos 9.
Evet. 8, 9.
Bu 8 Logos. Tamam.
Bastım. Hiç beklemedim.
Hadi.
Tıt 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 tıt. 6'ya düştü.
Ya yeter.
Ay vallahi.
Hı hı.
Tamam, eBay'e basıyorum ben. Hocam hiç beklemeden. eBay geliyor mu? eBay 7 idi değil mi? 7 oldu.
Hı hı.
<laughs> Değişen
Yine mi 7?
Ya.
7. MD'ye geçiyoruz.
Tamam.
Pati hemen söyle.
9.
9'a koyuyorum. Gelir mi 9? MD 9 olur mu hocam?
MD, MD, artı 8 MD basıyoruz.
8. Tamam 8'de kaldı. Güzel. Güzel güzel güzel.
<laughs>
Düşmedi mi? Ha, nice.
<laughs> Yok düşmedi. Güzel. Ayrım.
Şansa bak.
Ya hadi geçmesinde umudumuz yok.
Hadi Kalis.
Düşmemesini umut ediyoruz. Şuraya bak.
Vay be.
Kalis'den hemen evet.
A8 İB mi?
<chuckles> Az önceden şimdiye geldik.
Bir slot alalım.
2, 2 8.
<chuckles> Yorumlar çok iyi. Hadi Kalis.
Bu 2.
2, 8. Tamam.
Aynen.
Haydi Kalis, haydi Kalis.
Basıyoruz ama tersten.
Hadi gözünü seveyim ya.
<laughs> Yorumlar yardırıyor şu an. Hop. eBay de düşmedi. Güzel. Güzel hocam. 8'de kaldı. En azından bir tur denemiş olduk.
Hayda.
Tamam.
Weapon Breaker bak.
Interest.
Upgrade. Bak. Böyle koyarsın abi şuraya.
Aa, bak şimdi. Bak.
Hop. Bak.
VV 7'ye düşüyor şu an bak.
Hop.
İzle.
8 düşmedi.
İzle.
Güzel. Düşmedi. Düşmedi. Düşmedi.
Bu da mı
İşte
Son
düşmedi?
illüzyon burada.
düşmedi. Yok. Iron.
Düşmedi. <laughs>
Iron Ball 8. Var mı pate?
Yazık. Bu sonuncu adamın peki şeyi ne yani? Şanssızlığı ne? Kesin şimdi 7'ye düşecek. Ben söylemeyeceğim.
Söyle.
Sonra benden bilinecek. Sen koy kafana göre.
Tamam ben koyuyorum hocam.
<laughs> Kafana göre.
Tamam. Attım abi.
Koy abi kafana göre yerleştir.
Hop. 8 o da düşmedi. Güzel. Tamam. Beni çekebilirsin.
Adam düşmedi.
Arkadaşlara eşyalarını geri verelim. Yani şöyle bir şey oldu. Oran orantıdan baktığımız kadarıyla arkadaşlar, gördüğümüz kadarıyla 8'ler pek fazla düşmedi. Ama 7'ler düşebiliyor. Yani bunu göz önünde bulundurabilirsiniz aslında. O da 8 abi. Sıkıntı yok. Bak şimdi 7 nasıl düşürülür? Semih söyle.
<laughs>
7 değil mi? Bana mı kaldı bu?
Evet. Evet, sana kaldı valla.
Tamam git.
Söyle.
Artı 6 yazmışsın bu arada listeye bunu.
Bir.
6 6 mı yazmışım? O 7 abi.
Hı.
Muhtemelen üsttekinden çekti onu.
Yoksa upgrade mi oldu?
Ya üsttekinden çekmiştir.
6'ya düşecek diye sanırım öyle yazdım.
Olabilir. <laughs>
Ha, evet.
Galiba
Tırnak olmuyor bu
Eğer
emin öyle gitti
arada.
bas.
yani.
Kalis.
Preview yapıyor, basmıyor. 1'e 9.
1'e 9.
1 buz.
Tamam. Bak böyle bir bakalım hocam nasıl, neye benziyormuş geçerse. Artı 8. Basalım bakalım ne oldu. Dırırırınt. Hop. 6'ya düştü. Ah be Kalis.
Harbi mi?
Ah be Kalis.
Ne APK'liyiz? Vermişler 7'yi. <laughs>
7'yi vermeyin. Görüyorsunuz. 7'ler arkadaşlar sıkıntı.
Çünkü 8'leri çağırdı, şu an vicdan yapıyor işte. <laughs>
Kalis Enyin Bo 7.
Adam bütün 7'leri bana geliyor. Bak önceki 8'e sıra atladı.
Hey hocam sırayla gidiyorum.
Şimdi 7'ye geldi. Devam et.
Hayır ya, sıra atlamadım ya.
Random devam et. Tamam. Tamam 1-2'ye devam et.
Söyle. 1-2.
1-2 devam.
1-2.
<laughs>
1-2.
<laughs>
Hey, hadi bakalım.
Adam dolmuş kaldırıyor.
Enyin Bo
1-2 devam. 1-2.
6 hocam.
Taksim 1-2.
Ah be Kalis.
6 mı? Ciddi misin?
<laughs> Aynen. Düşmedi, güzel güzel.
Aa neyse.
Iron Bow 7. Bu bana kaldı. Hocam. Düşme be.
<laughs>
Var düşme de. Artı 6.
Yüksel be. 6 mı oldu?
Ama dedim bak sana bu Iron Bow düşer diye.
Bak ya.
8 var onu vermem demiştin. Bak düştü. Seriden basıyorum arkadaşlar. Sormuyorum bu arada. Bilginiz olsun.
Bas bas bas. Chatten bakıyorum ben de şu an.
Aa dur, şunları kapatmadık. Dur dur. Basma dur. Hocam hemen. Tamam. Hadi bakalım. 9 atıyoruz. Bastım. Cemler ve totem yapıyor. Tabii ki be. Aynı kaldı pate. Iron Bow'u 9 atıyorum. Bastım bakalım. Bu da aynı kaldı. Weapon Breaker atıyorum 9'a.
Hadi birini geçir artık.
Geçsin be. Bu da aynı kaldı.
Bezdik be Anıl be.
Eagle'aya 9 atıyorum.
Bezdik be. Hadi.
Hocam geçse bir.
Bu da aynı kaldı. Aynı kaldı.
Bu da aynı kaldı.
Aynı kaldı değil mi?
Staff atıyorum.
Sonuncuyu yazmamışsın bu arada. Enter'a bas. Bu da aynı kaldı.
Ve en büyük eşyaya geliyorum.
Ne o ne o? Hayda <laughs> hocam ben onu görmemiştim.
Hayda.
Enter'a basmamışsın.
Hayda.
VB9 8'e düştü.
<laughs> Bu arada SS 8'de kaldı değil mi?
Hayda. Evet.
Tamam. BB9 aynı kaldı.
Basıyorum.
Aynı kaldı.
Hadi. Hadi.
Bastım hocam.
Yok yok.
Allah'ım.
10. 10 de bana.
9'da kaldı. Güzel. Çek hocam seriden bizi.
Şu an yazıyorum, çektim.
Daha o 2 dakikanın yeteneğini biliyor musun?
Bas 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 bas.
Seriden gidiyorum. Raptor'dan gidiyorum.
Bruder mesajını görüyorum. Hadi bas bas bas.
Bastım.
Bas bas bas.
Evet. Raptor 8 duruyor. Weapon Breaker 9'u atıyorum.
Aynı.
Bunu da attım. Willman'in Weapon Breaker 9'u 9 hala aynı. HB'yi atıyorum.
Bas bas bas.
HB'yi de attım.
Bas gele.
Bu da aynı kaldı. Elysium atıyorum.
Just play, just play.
<laughs>
Aynı.
Aynı mı? Hepsi aynı galiba. Ha? Düşen yok.
Elysium da aynı. Mirage'ı atıyorum Sword.
Anıl sen git eşyalara geri ver ya. Zaten aynı yani.
Boşuna mı aldık eşyaları? Biriniz geçsin be.
<laughs> Ya ben bir dakika eski yerine gideyim de.
O da aynı.
Trade falan atacağım.
Weapon Breaker 9'a geldim. Barte'nin. Hala 9. Dominico'nun eşyasına geldik.
<laughs> Domenico R8. R8'e düştü.
<laughs>
<laughs>
Bastım hocam.
Nasıl yani?
Daha önce preview yap.
9. Aynı. <laughs> Çek hocam seriden hemen vereyim.